Günaydın. Şey dermişim, geceden kaldığım için gözlük takıyorum. <laughs> Bugün tatilimizin ikinci günü. Gözlüklerimi takıp açmamın sebebi bakın. Yeni aldım bu gözlükleri. Biliyor, yani bilen bilir benim kuzguni siyah Ray-Ban damla şeklindeki gözlükleri aşığımdır. Hastasıyım. Ee, o yüzden bunu buldum, aldım ta İstanbul'da. Gratis'ten aldım ben bunu. Çok şey değil yani. Neyse. Şimdi e, bir güzel kahvaltımı falan yaptım. Ondan sonra çayımı içtim falan. Şimdi diyorum ki bir tanecik diyorum kahve alayım ben. Şöyle güzelinden bir kahve. Böyle karton bardakta. Aa, ondan sonra beraber böyle hem yürüyeyim hem gezeyim. Çünkü dün size video çekmedim ben. Gezdim ettim ama Instagram işte arkadaşlar falan hep videolar çektim. Size çekmedim. Bu sefer de size çekeyim. İkinci gün böyle olsun. Sonrasında iki saat, üç saat falan vaktimiz var. Ee, ondan sonra farklı bir plan var. O yüzden ne kadar çok gezersek o kadar iyidir diye düşünüyorum. Artık bir soru bu Bodrum serüveni kaç part olacak bilmiyorum ama bence çok part olsun. Çünkü ben sürekli video yapıştırasım geliyor. Hem e, geziyorum ediyorum ve video çekeyim. Benim e, anılarım bunlar. Hem de a, kanal videosuz kalmasın. Ben de ulan ya video ne atsak falan düşünmesem ki düşünmem de artık yaz geldiği için hep tatil gezme, kamp videoları falan olacak ama olsun. Olsun, yine de ne kadar çok video benim için o kadar iyi. Taktik. O zaman sürtmeye başlayalım. Ne haber, ne yapıyorsunuz? Şimdi kahvemizi aldık. Gidiyoruz Gümbet'e sahile. Sizi oraya gezdireceğim. Huh, hadi bakalım. Hayırlısı artık. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey oldu. Ee, hava dün kapalı, asas kapalı sıcak ama rüzgarlıydı. Bugün biraz rüzgar esiyor ama hava acayip sıcak. Ee, yani şununla terlemiş bulunmaktayım. <laughs> Az önce otelde bir yarış yaptırdılar bana, yarışma. İşte sopayı tutuyor. Ee, bir anda bırakıyorsun, onu tutmaya çalışıyorsun, refleks falan. Üçünde de kaybettim çünkü ben daha gözümü yeni açmışım. Zaten sersemim, kafamda elli tane plan program bir şeyler var. O yüzden kaybettim. Çocuk da şey diyor, aa diyor, reflekslerin çok zayıf dedim. Emin ol şu an. Aklı dengem de zayıf. Ama bakalım, hadi bay bay. Tadam. Buralarda böyle. Evler falan birazcık sahilin üstüne doğru çıktım. Ee, şu yukarıya değil de soldan dönünce işte evler falan kalıyor. Sağ tarafa doğru, otelden çıkıp sağa doğru gittiğimizde Bodrum sahil. Bu taraflar hep Gümbet. Ee, sola doğru gittiğimizde yine Gümbet devamı falan filan. Yolları böyle karıştıra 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 yürüyorum şu an. Yani ara sokaklardan giriyorum, sağa gidiyorum, sola gidiyorum. Öyle bir takım şeyler. Bakalım birazdan çarşıyı falan yine gösteririm, gezdiririm ben size. Ben yine yürüdüm yürüdüm, size video çekmeyi unuttum. Bir de şöyle bir şey oldu. Biriyle tanıştık burada. Onunla şimdi kahve içeceğiz.
<laughs> Öyle işte. Güzel güzel çekmeyi falan unuttum. Yani dur artık aklıma geldikçe çekeceğim ya. Hadi bay bay. Evet, sizi şöyle ara sokaklara sokayım. Sonra aklıma geldikçe başka yerlere gel çıkarız. Ah, ben size az önce söyledim ya, burada biriyle tanıştık diye. Onunla kahve içeceğiz şimdi. Instagram'da tanıştık. Aa, ben de Gümbet'teyim dedi. Dedim aa, ben de Gümbet'teyim. Hadi çay içelim, kahve içelim. İyi dedim, hadi içelim. Ismarlayayım, buyur gel. Ondan sonra öyle işte şimdi onunla bir çay kahve içeceğiz. Beni görün bari en azından. Onunla öyle çay kahve içeceğiz. Bakalım, ama ben sürekli ara sokaklara giriyorum. Bu çocuk beni hangi ara bulacaktı, biz çay kahve içeceğiz bilmiyorum. Şey dedim. Gümbet sahilde dolaşıyorum deli gibi, her sokağa girip çıkıyorum. Denk gelirsen içeriz dedim. Yani çocuğun beni bulması lazım. <laughs> Bulursa içeceğiz, bulamazsa içemeyeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse hadi biraz kapatayım, soluklanayım. Henüz sezon açılmamış. Tıklım tıklım değil. Yani dolu da tıklım tıklım değil buralar. Normalde buraların bayağı kalabalık olması lazım çünkü. Ama değil. Yani YouTube rutinden dolayı çok fazla o kısımları çekemedim. İnsanlar bikinili, mayolu falan olduğu için. O yüzden bu taraflara geldim birazcık. Buraları böyle göstereyim size dedim. Hadi şuradan gireyim de size güzel bir manzara göstereyim. Geçen ben işte ta şu burna uca gittim. Şuradaki burna uca. Akşam bisikletlerle. Az önce de tam şuradaydım. Tam aslında bir dakika gösteremedim. Tam şuradaydım. Belki onun, evet evet tam oradaydım. Tam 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 oradaydım. Çatıdan tanıdım. Tam tam oradaydım. Şimdi yürüdüm. Yani hep tabii yirmi dakika falan aldı tın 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 yürümem. Yoksa e, insana ayıp olmasın. <laughs> Kahvemi içsem bilemedim. Ah, çok güzel ya. Yemin ediyorum harika bir şey. Şuna bakar mısın? Efsane bir şey. Bak gerçekten. Buranın havası <clears throat> asla ve asla çözemiyorsun. Bir iyi bir kötü. Şuraya gideyim de artık bir şeyler içeyim. Aa, ama güzel yani. <laughs> Bayağı iyi. Oo, su çok güzel.
Su harika, şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Su efsane. Ya bir şey söyleyeyim mi? Kahve mahve bahane ya. Ben yan çizip <laughs> denize gireceğim şu an. Otelin önünde zaten direkt deniz, koşacağım otele. Üstümü değiştirip direkt denize gireceğim. Şimdi şöyle bir karar aldım. Ee, Bodrum sahile yürüyeceğim. Yarım saat sürüyor yürümeyle. Dedim ki kızım <laughs> sen dedim yaparsın. Sen dedim yürümeyi de seviyorsun. Bas git dedim, yürü. Yürü dedim dedim. Azıcık eğlen, gez dolaş, birazcık da orada sürt. <laughs> Azıcık da orada ava çıkalım. <laughs> Şimdi oraya yürüyeceğim. Bir otele uğrayayım. Ondan sonra oraya geçeceğim. Uh, yürüm ya. Ya bir bayır var. O bayıra çıkmak çok zor. Böyle bir bayır. <laughs> Yokuş. Yokuş bayır yani. Bildiğin bayır ya. Dağ tepe tırmanacağız. Hatta bak şu karşıda size göstereceğim. Oraya tırmanacağız. Ee, ondan sonrası işte aşağı ineceğiz falan. Ama yaparız. Çoğul konuşuyorum çünkü sizinle beraber yapacağız bu yürüyüşü. <laughs> Yani o yüzden part iki bir otuz dakika falan olur. otuz kırk dakika falan olacak herhalde. Bodrum'u bilmem neye çekeceğim bilmem, ona bakarız. Dur göstereyim size o yolu, bekle. Gösterebilirsem bekle. Şimdi burası benim otel. Aa, yolu göstermeye çalışacağım, bekleyin. Ya tam şurada yol. Şu ağacın arkasında gözükmüyor ama şu ağacın arkasında değirmenler zaten orada, aslında değirmenliğe mi çıksam ya? Onu da düşünüyorum. Hangisini yapsam bilemedim. Neyse oradan öyle çıkacağız. Birlikte yürüyeceğiz, hadi bakalım. Şimdi ben az önce dedim ya değirmenliğe gidiyoruz diye. Hayır canım, değirmenliğe gitmiyoruz. Ee, oha banyonun ışığı ne kadar güzel. Ben burada var ya of. <laughs> Neyse e, değirmenliğe gitmiyoruz. Oraya yarın götüreceğim sizi. Şimdi o burada tanıştığımız, Instagram'dan tanıştığımız arkadaşla kahve içmeye gidiyorum. Güneş kremimi falan sürdüm. Gidiyorum. O öyle bir sıcak güneş var ki yemin ediyorum hani ıstakoza dönerdim. O yüzden dönüp sürmem gerekti. Şimdi çıkıyorum. Bye bye. Siz niye farklı yerlere getirdim bak gördüğünüz gibi. İşte böyle, bye bye. Anla size birazcık da buralara çekeyim. Mandalinalara bakar mısın? Mandalina mı lan o? Ben konuşamadım ya. Gibi yok lan, limon o. Yok lan şey o ya. Tamam tamam adını yeni dünya mıdır nedir diye şu değişik meyve. Enteresan bir şey. Bu da Ponçiko. Ne haber aşkım?
Şimdi şuradan yukarı doğru gidersek farklı bir cennet. Bu tarafa doğru gidersek daha bir böyle şey, geldiğimiz yolun üst tarafındayız şu an. O yüzden yukarı doğru bayır da tırmanabiliriz, böyle de gidebiliriz. Bakalım, dur o bayırı tırmanmaya hazır mıyım bilmiyorum. Hazırsam tırmanacağım, değilsem buradan gideceğiz. Birazdan belli olur. Gaza geldim ve bayıra tırmanıyorum. Şeye benzemiyor mu ya? G T A'da bir tane yokuş vardı hani. Tam böyle karşılıklı evler var. Yokuştan iniyordun. <laughs> Kendi evimizdi falan orası. Oraya benzedim. Sanki oradan yokuştan yukarı çıkıyordun. Viraj yapıyordun. Ondan sonra böyle bir yola gelip iniyordun. Aynı nefes nefese kaldım, lanet olsun. Sigarayı bırakmam lazım arkadaşlar. Ah. Şimdi direkt karşımıza çıkan yokuştan da aşağı iniyoruz. Bakın manzaranın güzelliğine. Yani böyle işte. Ben size ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Şimdi bir de bu sokağı böyle göstereyim dedim. Bakalım. Ay. Baygınlık geçireceğim artık ya. <laughs> Rüzgar esiyor da hala ter içindeyim. Neyse artık. Burada kapatalım videoyu bence. Ya da bakarız, hadi bay. Şimdi tam şuraya gidiyoruz. Değirmenlere. Tırmanacağım yokuş bu. Yani. <laughs> Hadi size değirmenleri de göstereyim de videoyu kapatayım öyle. Size manzaranın kralı lan. Hadi yine iyisiniz, benim gibi YouTuber bulamazsınız. <laughs> Bir de gece düşünün buralar böyle ışıl ışıl. Şuradan diskon ışık falan. Harika ya. Ben şu an kendimi çekmiyorum. Yeter. Şöyle benim otelimden gözüken deniz manzarası bu. Değirmenler tam manyak dibine geldim herhalde, büyük ihtimal ee, olay çıkacak yani diye düşünüyorum. Birazcık daha böyle peşime takılmaya devam ederse arabayla o arabanın jantlarını bir tarafına sokacağım, az kaldı. Şurası Bodrum Kalesi, görüyorsunuz. Aman bu ne ya? İşte öyle yani, böyle. Şöyle göstereyim. Bir de iniş var biliyorsunuz artık. Hadi bakalım göreceğiz yani. Bu yokuşu böyle çıkacağız. Hemen zaten şu artık bitti. Burada artık bitti. Yani hani bir on beş yirmi dakika yürürsem Bodrum merkezdeyim. Yürürüm lan. <laughs> Ben zaten paso manyak gibi yürüyorum da ee, bir tanesine gerçekten ya jant sokacağım ya da başka bir şey yapacağım. Çok az kaldı. Yani çok ama çok az kaldı. O yüzden hadi hayırlısı. Hello. Ağzım burnum dağınık darmadağın.
Tahmin edin ne oldu? Az kalsın şunu azıcık daha iteyim. Az kalsın karakolluk oluyordum. Çünkü bir tane yap... Şimdi hadi bir şey demek istemiyorum YouTube diye. Hani durduk yere şimdi şey yemeyelim, laf yemeyelim diye. Ama bir tane gerizekalı yüzünden ee, gerçekten karakolluk oluyordum. Yol sordu. Tarif ettim. Yabancı dedi. Yol sordu, tarif ettim. Bu arada değirmenden yokuşuna çıkıyorum ya ben yokuşu. Çıkmışım artık, hani değirmene dokunmam az bir şey kalmış. Öyleyim. Orada mevzu patladı. Daha değirmene dokunamadan aşağı indim ben. Nasıl indim onu da bilmiyorum. Panda gibi yuvarlanmış olabilirim. Hiç hatırlamıyorum sinirden. Ondan sonra işte, işte ee, şey bir tane araba geldi işte yol sordu. Ben onu tarif ettim falan. Tamam teşekkürler hanımefendi dedi. Bak güzel, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra isminiz neydi dedi. Ben de dedim ki hayırdır ne yapacaksın dedim. Sinirlendim ve gerildim. Hayırdır dedim, ne yapacaksın? Ondan sonra işte ee, yok hiç rahatsız etmek istemedim de sordum öyle falan. Ben de şey dedim. Hani bir şey de diyemedim aslında. Durdum. Ne gerek var ya yaptım. Devam ettim. Ben güzel güzel yürüyorum. Devam ediyorum. Bilmem ne falan yoluma. Baktım öyle güzelce bu aşağı iniyor. Oh dedim tamam yırttık kurtulduk. Musallat olmayacak.
Evet sevgili misafirlerim, akşamki programı unutmayın.
Sen misin bunu diyen Irmak?
Akşam saat dokuza çeyrek geçe Sims ve ardından dans gecemiz sizlerle beraber olacak.
Sen misin bunu diyen? Yani çok erken konuşmuşum. Herif tekrar oradan döndü yukarı çıkmaya başladı.
Ve ardından isteyen misafirlerimiz saat dokuz buçukta Red B'yi bekliyoruz.
Sonra şu camı kapatayım. Sonra neyse yokuşu çıkmaya devam etti. Dedim ah, ah dedim anın çıkıyor dedim. Neyse çıktı çıktı, ben hiç de umursamıyorum. Videolar çekiyorum, fotoğraflar çekiyorum falan. Eğlenceme bakıyorum. Uf, ondan sonra bu bir anda benim önüme bir kırdı. Benim önüme kırmasa ne yap dedim. Ondan sonra işte ya dedi e, siz dedi yürümeyin ben sizi çıkartayım işte yokuşu hiç şey yapmayın bu sıcakta falan. Ben de cevap vermem, yürü önüne bak ya dedim, tamam mı? Normal yürü önüne bak ya diye böyle res çektim. Daha sonra dur şöyle yapayım ya. Ah bacağım. Ondan sonra yürü önüne bak ya dedim. Neyse öyle böyle e, adamla birazcık bir ağız dalaşına girdik. Yani işte ben rahatsız etmek istemedim. E, götüreyim şey yokuşa kadar çıkarım dedi. Dedim yürü. İşine bak, önüne bak sen dedim. İyice böyle atarlandım artık. Bir yandan diyorum ki ulan diyorum herif şimdi inse arabayla çarpsa iki tarafım uçurum. Hani uçurumdan düşen parçalarım bulunmaz. Ezilse geçse ne yapacak falan. Ama şöyle arkamdan gelen insanlar var. Önümde de iki tane araba var böyle durmuş fotoğraf falan çekiyorlar. Ay orada bir dakika kapı çaldı. Neyse ne diyorduk, kapı çaldı da o sıra. Ondan sonra işte hatırlamıyorum ki ben ne anlattım ne anlatmadım. Her neyse ben bir arabadan içeri daldım, tamam mı, camdan işte çocuğu diye. Sana o direksiyonu sokarım diye. Ondan sonra işte öyle bir vukuat oldu ufaktan. Sonra canım benim. <laughs> Ondan sonra işte araya girdi yukarıdakiler falan, ayırdılar.
<laughs> Dedim ben, bana bırakın. Ben dedim sallandırayım elektrik direğinde. Bak dedim bir tanesi bir daha yapabiliyorum o sınırdan geçip. Dedim ben dedim. Bir şeyler diyeceğim de diyemiyorum be. Üf. Neyse. Yediğim aç karnımı doyurayım. Karnım aç. Hmm. <laughs> Dudaklarım çok güzel. Ha, sinirim çok bozuk. Ama küpelerim çok güzel. Bak pembiş pembiş far falan da sürdüm. Siz beni ilk defa bu kadar makyajlı görüyorsunuz. Wow. Bodrum beni bozdu anacığım. <laughs> Her neyse tamam, bu videoyu burada bir kapatalım. Akşam gezisi videosu falan yaparım ben size herhalde. Keşke gel kahve içelim diyen arkadaşa gidip kahve içseydim ya. Yok ya ben değirmenlere çıkacağım dedim çocuğa. Başıma gelmeye kalmadı. Çocuk belki hissedip de öyle söylemiş olabilir. Neyse. Ay kapatıyorum, tamam bu video burada bitsin. Akşam gezisi falan olursa artık yarın şey yaparız. Bunu da yarına ekleriz. Bunu eklemeyiz artık. Parça ponçim. Dur ya, arka şeyden göstereceğim size. O zaman kapanış konuşması. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yalnızlığımı göstereceğim size, bakın. Tek başına tatil yapmak, kendine baş başa kalmak çok güzel bir şey. Bunu öneriyorum, tavsiye ediyorum. Bakın. <laughs> Tekim hani anlaşılsın, anlatabiliyor muyum? Bir de mesela şurada bir kasa var. Buraya da kalbimi koymayı düşünüyorum. Daha fazla kırıp anasını öpmesinler diye. Nasıl ama? Mis gibi dur. Ay ay ay. Neyse. Hah, öyle işte. Birazdan yine çıkacağım. Gezmelere doymuyoruz. Gerçekten doymuyorum, çıkıp geleceğim ya. Üf. Yarın şey yaparım. Denize falan girerim artık yarın. Birazcık gövde gösterisi yaparım. <laughs> Ama gerçekten etrafı görseniz bak az bir şeycik göstereyim. Gerçekten yani ya oturmuş beni özene özene yaratmış, lanet olsun ya. Bak. Yani şu ortamda inanın ben ben yani. <laughs> Bir ben yani tekim. Kız o başıma tekim bekarım. Normal gençler falan var, erkekler tek başına gelenler de. Tek başına kız bir tek benim. Demek ki kızlar tek başına seyahat edip tatil yapmaya çok fazla e, şey yapamıyor.
Güvenemiyor ama kızlarım, bunları nasıl giyiyorsak tek başınıza tatilde yapabilirsiniz. Koy gitsin, bir daha bu dünyaya gelmeyeceksin. Ve bir şey söyleyeyim mi? Sevgilinizle yaptığınız tatil kendi başınıza yaptığınız tatilden çok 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 daha iyi olacağına eminim. Çünkü tek başınızsınız, istediğiniz her şeyi yapıyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz. Huh. Hadi bu videoyu burada kapatıyorum. Bye.